Efendim merhabalar.
Merhaba abi, hoş geldin.
Nasılsınız, iyi misiniz?
Sağ ol abi, sen nasılsın?
Nasıl gidiyor yaşam, hayat?
Yaşam hayatı şu an çok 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 iğrenç bir durumda gidiyor.
Uçuyoruz diyen var.
Ee, uçuyoruz diyenlere de evet bayağı uçuyoruz. Halis komiliği fazla bastırdılar bu ara hükümet. Bizi bayağı da iyi bir uçurmaya başladı. Emeklinin durumu işler acısı, askerinin durumunun işler acısı, gençlerin durumu işler acısı. En kötüsü ev sahiplerinde bir kanun geldi biliyorsun, yüzde yirmi beş artış kaldırıldı. Yani ev sahibi, ev sahibi tabii ev sahipleri artık kafasına göre kirayı belirleyecek.
Daha Temmuz'da.
Bu ne demek biliyor musun?
Kafasına göre tefe tüfe.
Yani tefe tüfe dediğin abi, tefe tüfe açıklanırsa yüzde altmış yetmiş, yüzde yirmi beşten yüzde altmışa nasıl olacak? Senin maaşın yüzde altmış artmıyor ki yüzde altmış e, kirana zam yapabilirsin. Değil mi?
Eyvallah.
Ev, bunu ev yani kiracı bunu nasıl çözecek? Recep Tayyip Erdoğan kiracıya gel. Kiracının yanında olsan ya bırak. Abi yüzde yirmi beşi sen yüzde yirmi beşte millet birbirini vurdu. yüzde altmış herhalde kan gövdeye götürür bu ülkede ya.
Yine devam et, devam etmeli diyorsun yüzde yirmi beş sınırı. Ama ev sahibi ev sahibi de diyor ki sen bana yüzde iki yüz arttırıyorsun elektriğimi, doğalgazımı, her şeyimi.
Abi yüzde yirmi beşte bırak.
Benim alacağımı yüzde yirmi beş yapıyorsun. Bu da haksızlık diyor. O da haklı değil mi?
Ya abi ona bakarsan Tayyip Erdoğan bana köprüyü yaptı, geçirdi. Hastaneyi yaptı, geçirdi. Okul yaptı, geçirdi. Elektrik su yaptı, geçirdi. Doğalgaz buldum dedi, geçirdi. Adı neydi? E, e, petrol buldum dedi Gabar'da, geçirdi. Abi her şeyi de geçirdi. O zaman da e, doğal olarak da vatandaşın da geçirmesi normal bir şey abi.
Peki ben asıl soruma gelecek olursam, erken seçim olacak diyenler var.
Evet.
Diyelim ki çok yakın erken bir genel seçim oldu.
Evet.
Hangi partinin Cumhurbaşkanı adayına oy kullanmak istersiniz efendim?
Abi bak ben benim her zaman Cumhurbaşkanım Demirtaş'tı. Bunu net söyleyeyim sana. Ama Demirtaş'ın biliyorsun cezası kesinleşti. Artık yargı ne karar verir bilmiyorum.
Kesinleşmedi. Yerel mahkeme karar verdi daha.
İşte yerel mahkeme karar verdi de anayasa daha belli değil. Onun için bir şey diyemiyorum. Ama sonuçta ben e, Cumhurbaşkanı olarak İmamoğlu'nu görmek istiyorum. E, en azından yaptığı siyaseti beğeniyorum.
En güçlü aday o mu sizce şu an?
Bence İmamoğlu abi bak bugün İmamoğlu Erdoğan'ın karşısına çıksın. Mendilini bıraksın. Erdoğan barajı dahi geçemez. Ne sana söylüyorum.
Katılır mı diyorsun? Güçlü aday mı?
Çok büyük güçlü. Ha, çok büyük bir fark. Yani
Peki şu an C H P içinde Özgür Özel, Mansur Yavaş biraz konuşuyor gibi oluyor ama İmamoğlu en güçlü aday. Sizce en sağlıklısı hangisi?
abi ben Özgür Özel'i kınıyorum kardeşim bak.
Herkes.
Ben Özgür Özel'i seviyordum ilk geldiğinde. Politikasını doğru buluyorum. En son Erdoğan'ın ayağına gitti. Ve orada Özgür Özel benim için bitmiştir.
Görüşmesi iyi değil mi ülkenin Cumhurbaşkanıyla?
Görüşmesi iyi değil abi. Sen sonuçta yüzde haritayı kıpkırmızı yapmışsın. Senin Erdoğan'ın senin ayağına gelmesi gerekirken sen kalkıyorsun Erdoğan'ın ayağına gidiyorsun Özgür Özel. Bu sana yakışmadı. Bak İmamoğlu olsa yapmazdı bunu. Mansur Yavaş olsa yapmazdı bunu. Mesela ben Özgür Özel'i bu konuda Erdoğan'ın ayağına gittiği için kınıyorum.
Peki. Ee, diğer soru. Ekrem İmamoğlu deyince aklınıza ne geliyor?
Abi şeffaf geliyor, belediyecilik anlayışı geliyor, insanlık anlamı geliyor. Ee, en azından insan ayırt etmiyor. En azından verdiği sözleri tutuyor. Bak hani bu diyor ya Erdoğan ve kabilesi ve bu sokaktaki troller diyor ya. Hani İmamoğlu senin on bin T L'ni versin diyor. Hani babana bayra, şey Emekli parası.
Pazar parası, evet.
Evet. Benim babama gelsin Yapı Kredi'den parası yattı. iki bin lira desteklendi, yattı. Ee, alışveriş kartları, yani bu milyarda yüz binlerde geçen kartlar yattı.
Pazar parasını alabildin mi babanız?
Aldı, aldı, aldı. Bunların hepsi yalancı. Hepsinin dökümleri vardır. Gelsin istediği bakan, milletvekili gelsin göstereyim tek tek. Benim çocuğuma öğrenci parası dahi yatırdı İmamoğlu. Ama ben bugün sosyal devlet olan, sosyal devlet olan Erdoğan'ın, Erdoğan'ın kaymakamlıklarına, valiliklerine, e, sosyal kurumlarına gittiğim zaman da bana gram yardım etmedi ki benim E-Devlet borcu olan, G S S prim borcu olan bir kişinin çalışamadığını gösterir, mağdur olduğunu gösterir değil mi? Bana vermezken desteği belediye başkanı Ekrem İmamoğlu verdi. Hükümeti yöneten dedi ki kardeşim sen A K P'li değildin. Sen A K P'li olmadığın için biz sana veremeyiz. Biz mali yönetimdeki teşkilatlardaki insanlara veririz, sistemi uyguladı.
Ayrımcılık mı var?
Ayrımcılığın korkun kralı var ya. Bugün çiftçi, e, mağdur, o kime bakarsan bak ayrımcılık yapıyorlar kardeşim bunlar.
E diyorlar ki lokanta dolu, A V M dolu, bu fakir yok, herkes zengin, para çok diyorlar.
İstanbul'un nüfusu iki milyon.
Amcayla konuşalım, gitmesin.
İstanbul'un nüfusu yirmi milyon.
O gitmesin başkan, söyle.
İstanbul'un nüfusu yirmi milyon. yüzde yirmisi dört milyon yapar. dört milyon zaten İstanbul'u otomatik olarak doldurur. Yani bu kafeyi de doldurur, burayı da doldurur, orayı metrobüsü de doldurur. Abi yüzde seksene, sen yüzde seksene bak.
Aslında yüzde seksene bakmak lazım.
İki gün önce, iki gün önce bir tane kiracı ev sahibinin evini yaktı. Buna ne diyeceksin? E, yani kirayı ödeyemiyor. Kirayı ödeyemediği insanlar için birbirini vurmadın bu ülkede. Bunun sorumlusu kim?
İsyan, isyan var diyorsun.
Kim abi bunun sorumlusu, ben miyim? Bunun sorumlusu Erdoğan ve ekibi.
Peki güzel yönetemiyorsa yirmi iki yıldır tek başına kazanıyor efendim.
Abi işte bu e, sıkıntıyı nerede yaşadı bak biliyor musun? E, bu Erdoğan'ın güzel politikasından şu. Bunların bastı kafasına hamuru, hamuru, hamuru. Kafayı da hamur gibi yaptı, tamam mı? E, vermedi proteini, karbonhidratı, bu hale geldi zaten ülke.
Geçen bir videonuzu gördüm. AK Parti M H P kalın ne o? Bir söyle bize de.
Abi bakın. M H P düşerse vatan kurtulur. AK Parti düşerse iman kurtulur. Her ikisi birden düşerse de iman, şey, Türk halkı kurtulur. Bu kesindir. Abi AK Parti ve M H P ve Erdoğan bu ülkeden gitmediği sürece bu halk hayat boyu da kurtulmayacak, kölelik sistemine devam edecek. Hani bir tane troll çıkmış, bu AK Partili bir troll var piyasada dolaşıyor, troll. üç yüz yıllık yövmelik bir adam o. Diyor ki Erdoğan istese seçimleri kazanırdı. Ya İmamoğlu'nun karşısına Erdoğan on yedi tane bakanla şurada miting yapmadı mı? Yaptı. Kazanmak için yapmadı mı? Yaptı. Adamı karalama kampanyası yapmadı mı? Yaptı. Sonuç çıktı mı? Çıkmadı. Erdoğan dediğin adam senin AK Parti Genel Başkanı, Cumhurbaşkanı değildir kendi. Genel Başkanı demedi mi? Bütün illeri dolaştı. Belediye başkanlarını o istedi mi? İstedi. Demek ki Erdoğan seçimleri kaybetmeye değil kazanmaya girmiş. Troll. Troll. yüzde sekseni neymiş? İstese kazanırmış. Erdoğan bu saatten sonra bu ülkeden hiçbir şey kazanamaz, hiçbir şey de alamayacak. Bak sana ne söylüyorum. Bugün Erdoğan seçime girsin, kimle girerse girsin, adayın karşısına sen de çıksan, sen bile kazanırsın Erdoğan karşısında.
Geriye gidiş başladı mı diyorsunuz? Geriye.
Abi bak Erdoğan hükümeti bu anavatan hükümeti gibi olacak. yüzde on sonra kaybolup gidecek. Anladın mı? Ama Erdoğan'ın en büyük projesinden bir tanesi de şu: halkı kaybettirdi. Halkı bitirdi.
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 Peki son soru efendim. Kısa bir süre önce on yıldır devam eden Kobani davası sonuçlandı.
Evet.
Selahattin Demirtaş kırk iki yılda, diğer siyasiler de değişik cezalar aldılar.
Ama dışarı çıkanlar da oldu.
Kim eyvallah. Kimisi siyasi, kimisi hukuki diyor. Sizce bu siyasi mi hukuki mi, ne düşünüyorsunuz?
Ya bu ego satması abi. Bu tamamıyla egoyu tatmin etmek. Çünkü e, İmo, şey Demirtaş tamamıyla Erdoğan'ın e, politikası altına girmediği için bu cezayı aldı. Eğer girmiş olsaydı bugün Demirtaş'ın sen de ben de çok iyi biliyoruz ki sarayda e, sarayda en güzel yeri hazırdı.
O zaman siyasi, hukuki değil diyorsun.
Doğru mu?
O zaman hukuki değil siyasi.
Bak abicim bak. Bak buradan bütün siyasetçilere söylüyorum. Hepinize de net söylüyorum. Ya şu Demirtaş'ın şu kadarcık gururu birinizde olsaydı keşke. Dik duruşu keşke şu kadarcık birinizde olsaydı da bu ülke bu duruma gelmeseydi. iki bin on beşte Selahattin Demirtaş'ın açıklamalarına bak. Yıl iki bin yirmi dört. Bir tane yanlış cümlesi çıkmış mı? Bak bakalım. Bir tane yanlış cümlesi çıkmış mı?
Öngörüler hep
Anayasa şimdi buradan yerel mahkemeden Demirtaş ceza aldı. Bu anayasa mahkemesine gidecek. Anayasa mahkemesine, Anayasa mahkemesine gidecek.
İstinaf alanı, evet.
Anayasa mahkemesi karar verecek. Peki bu Kobani davalarından dışarı çıkıp da haksız yere yatan insanlar da olmadı mı? Açıklandı. Demek ki bu bir ego savaşı, üstünlük kurma savaşı.
O zaman hukuki değil siyasi.
Abi bu iş siyasidir, hukuk diye bir şey yok ki, adalet diye bir şey yok ki. Abi bu ülkede adalet diye bir şey yok. Adalet olmuş olsaydı, adalet olmuş abi abi bak Erdoğan'da Erdoğan'da adalet olmuş olsaydı e, yoksulluk ve açlık sınırı diye bir şey var bu ülkede değil mi?
Erdoğan diyor ki adalet yerini, adalet yerini buldu diyor. Yasin Börü'nün katile ceza diyor.
Onu uygulardı bu ülkede vatandaşına, emeklisine, askeri ücretlisine, gencine bunu uygulardı. on bin T L aldığın yerde açlık sınırı elli beş bin lira. on yedi bin lira aldığın yerde açlık ve yoksulluk sınırı elli beş bin lira. Milli gelir hasılatı yıllık üç yüz bin T L. Benim babam on çarpı on iki yüz yirmi bin T L alıyor. yüz seksen bin T L'yi Erdoğan kim çalıyor? on yedi bin çarpı on iki iki yüz dört bin yapar. doksan altı bin T L'yi milli gelirde kim çalıyor abi? Ben bunu Erdoğan'a soruyorum. Bana cevap versin. Kim çalıyor abi bu? Milli gelir kişi başı üç yüz bin T L. Abi elli beş bin T L açıklanıyor. Benim babam elli beş bin evine girmiyor ki. Benim babamın yılda cebine üç yüz bin de girmiyor. Bu paraları kim çalıyor abi? Bana bunu bir anlatsın.
Kendi hesaplarına kendileri mi uymuyorlar şimdi?
Abi Erdoğan'ın tuzu kuru abi, dünya lideri. Harbiden, ama ekonomik olarak dünya lideri. Yani mal varlığı olarak dünya lideri. Onda bir sıkıntımız yok. Ama vatandaşsal olarak baktığın zaman vatandaşın durumu işler acısı abi. Bak gerçekten işler acısı ya.
E kimisi diyor ki uçuyoruz, batıyoruz. Buna ne dersiniz? Yani iki türlü bir görüş var. Gerçekten uçuyor muyuz? Siz sürekli alandasınız. Uçuyor muyuz, batıyor muyuz efendim?
Ya abi bak o uçuyoruz diyen adamlar, şurada yemek yiyemeyen adamlar, çay içemeyen adamlar, şuralardan faydalanamayan, şuradaki kuru yemişten faydalanamayan, kasaptan faydalanamayan insanlar bunları söyleyenler. Adam diyor ki bak adam bak ben sana bir şey söyleyeyim mi abi? Sen lüks bir hayat yaşayacaksın, gösterişli bir hayat sayacaksın. Ben fakirlik yaşayacağım. Ya kuru ekmeğe muhtaç kalacağım. O adamın yaşadığı hayattan zevk alacağım. Ya sence bu mantığa ne denir abi? Böyle bir mantık olur mu?
Ben fikir yürütemem.
Abi bak bir adamın yaşadığı hayattan sen zevk alıyorsan, saltanatından bahsediyorum. Sen de orada fakirlik çekiyorsan, hala padişahım çok yaşa diyorsan bu zihniyetten istesen de bir şey olmaz abi.
Bu zihniyet zaten bizi bu hale getirdi ya.
Ben e, Selahattin Demirtaş hakkında bir şey söyleyecektim de.
Söyleyin.
Selahattin Demirtaş'ın iki tane hatası var. Aslında ülkeye başbakan, cumhurbaşkanı olacak adamdır Selahattin Demirtaş. Ancak bir defa dedi ki Başkan Apo'nun heykelini dikeceğiz, heykelini. Birincisi hatası.
Ama bak o tam öyle değil. Düzgün söz şu.
Ha.
Türkiye'de barışı Erdoğan getirirse, kim getirirse getirirse onun heykelini dikeceğiz demiş. Onu eksik söylüyorlarmış.
Ha tamam o zaman onu.
Öyle şey değil. O tek oraya almışlar. Kim barışı getirirse onun heykelini dikeceğiz demiş.
İkincisi. Evet, ikincisi de ik, ikincisi de altı sekiz Ekim olayları talimatını Selahattin Demirtaş'ın verdiği söyleniyor.
O cümlede kim barışı getirirse diyor Recep Tayyip Erdoğan da orayı A K P'liler yanlış.
Ben bunu hani o verdi demiyorum. İkincisi de bu. Eğer bu ikisi olmuş olmasaydı şu anda Selahattin Demirtaş tabii ki orada yani genç bir kardeşimiz. Yani inşallah aklanır.
Ama Selahattin Demirtaş diyor ki Kobani'de Amerika'nın kurduğu IŞİD terör örgütü oradaki Kürt kadınlar ırzına geçip erkekleri köle pazarına satacaktı.
Evet.
Diyor ki peşmerge gitsin diye izin vermek için Erdoğan dedi ki bitti bitecek, düştü düşecek dedi.
Hüseyin abi bir şey sorabilir miyim? Arkadaşa da hepinize de sorayım. Tamam, Abdullah Öcalan kırk bin kişinin katili, eyvallah. Abi biz niye adamı otuz yıldır orada besliyoruz? Niye besliyoruz abi?
Bilmiyorum.
Bu bir. Peki P K K işte diyor, diyelim ki P K K bir terör örgütü. Bunda da aynı fikirdeyiz değil mi? Abi peki Orhan Miroğlu diye Mardin milletvekili şu an AK Parti M Y K üyesi de diyor ki P K K bir terör örgütü değildir. Hal, mazlum halkını savunan bir örgüttür diye bir açıklama yapıyor. Bu iki. Üçüncüsü P K K'ya karşıyız, teröre karşıyız. Eyvallah. Abi bu lahmacunu, halayları, megri megrileri ben mi söyledim? Kim söyledi? Bunların ayağına kim gitti?
Çözüm süreci yapıldıydı bir ara.
Ama çözüm süreci yok diyor.
Abi çözüm şöyle bak, hükümet, bu ya sonuçta devleti temsil ediyorsun. Bak hükümet o devleti temsil eder değil mi? Koskoca Türkiye Cumhuriyeti'nin başındaki adam terör örgütüyle pazarlık yapmaz abicim. Nettir. Tavrını belirler kardeşim.
Çıkarlar için yap. Bak çıkarlar için yapar.
Abi çıkar davası değil, ben onu bilmem. Sen koskoca Türkiye Cumhuriyeti'nin ben dünya lideriyim diyorsan sen ufacık ufacık şu kadar ufacık bir alana sıkışmış terör örgütüyle pazarlık yapmazsın kardeşim.
Çıkarlar için
Tamam, bu kadar da nettir. Anladın mı? İşine geldiği zaman, işine geldiği zaman vatancı oluyorsun. İşine geldiği zaman milliyetçi oluyorsun.
ben öyle düşünmüyorum.
İşine gelmediği zaman da hain diyorsun. Böyle bir zihniyet olmaz abi.
Ben öyle düşünmüyorum abi. Türkiye Cumhuriyeti Cumhurbaşkanı, M İ T, e, Emniyet <coughs> Türkiye'nin çıkarları için isterse Öcalanlar görüşür, isterse Selahattin Demirtaş'tan görüşür.
Ülkenin menfaati her şeyle görüşebilir. Evet.
Herkesten görüşebilir. Tamam mı?
Ülkenin menfaati asıl.
Aynen görüşebilir. E sonuçta biz de bir barışın olmasını istiyoruz. Ülkemizde Kürtler bizim şimdi şeylerimiz.
Devlet, parti genel başkanı değil.
Kürtler bizim kardeşlerimiz. Ben bir dakika.
Bak abi siz anlamıyorsunuz.
Ama biz konuşuyoruz, araya girme.
Ama bak iyi dinle.
Araya girme. Araya girme.
Senin görüştüğün, senin görüştüğün Türkiye Cum abi bir dakika, Türkiye Cumhuriyeti'ni temsil eden bir adam gözüküyor.
Ama sen hep dalıyorsun.
Parti genel başkanı görüşebilir, ilçe başkanı görüşebilir, işte il başkanı görüşebilir. Bunda bir sıkıntım yok. Yani Türkiye Cumhuriyeti'ni temsil eden bir adam kim olursan ol, Örgütle görüşemez kardeşim.
Bakın beyefendi diyor ki Türkiye'nin
Net sana söylüyorum.
Ben katılmıyorum
barışın gelmesi selim
Barış,
sana Murat.
getirmesi katılmayabilir.
barışı abi kırk yıldır kırk yıldır P K K ile barış gelmemiş.
Katılmıyorum sana.
Şimdi Erdoğan mı getirecek bu barışı?
Bak
Erdoğan kaç yıldır bu ülkede abi?
Katılmıyorum sana.
yirmi iki yıldır Erdoğan bu ülkede.
neden konuşturmuyorsun?
Hangi barışı getirmiş?
Neden? O da diyor ki ben sana katılmıyorum diyor.
Abi Erdoğan yirmi iki yıldır bana hangi barışı getirmiş? Bana bir tane getirdiği barışı söyle.
Tamam, neden baskı yapıyorsun?
Bir tane barış söyle.
Beyefendi de diyor ki ben diyor devlet menfaati herkese görüşebilir diyor.
Ben sana katılmıyorum.
Abi görüşemez.
Görüşebilir.
Bir görüş değil mi?
Görüşemez. Görüşemez abi.
Hangisine? Gel.
Devlet hiç kimseyle görüşemez.
Erdoğan barışı getirmedi dediği sözüne
Abi
Biraz yanıma git.
katılmıyorum.
Hadi.
hangi barışı getirmiş söyle bakayım.
Ülkede yirmi iki
Ben bak bak şimdi ben diyorum ki ben diyorum ki benim devletim, Cumhurbaşkanım olsun, isterse MİT başkanım olsun, ülkemin çıkarları için istediği terör örgütünden görüşebilir.
Abi hangi barışı getirdi?
Biz silahların durmasını istiyoruz. Yani savaş olmasın, benim askerim ölmesin. Daha da gerilla, işte terörist, onlar da ölmesinler. Sonuçta biz insan burada yani savaş çıkarsa barış kardeşlik olsun.
Barış kardeşlik olsun.
Ee, savaş çıkarsa buradan hepimiz kaybederiz. Savaşın kazananı yok. Sadece
Abi kırk yıldır.
Devletin menfaati için her türlü görüşme yapılabilir.
Abi tamam da ya kırk yıldır kırk yıldır kırk bin, kırk bin tane asker polis kaybetmişsin.
aynen herkesten görüşebilir.
Şimdi onun ayağına mı gideceksin ya? Ya bak kardeşim Kürtçe'de bir terim vardır. Ya hero ya mero.
Abi, abi, abi.
Ya gidersin ya gidersin, ya devam dersin ya dur dersin. Ama sen
Efendim size gelelim.
Zaten devlet şefkat elini